Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim kum boncuklu güzel bir model hanımlar. Dilerseniz birlikte geçelim. Modelimizin arasına 8 tane tığ battı yapıyoruz. 2, 4, 6, üçer zincir çekip 7, 8, 2 sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. 1, 2, 3 seferde kapattım. 2 zincir çektim. Yuvaya girdim. Bir trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın arkasına girdim, sabitledim. İpimi aldım. Aynı yuvaya bir trabzan daha. 2 sefer tığıma doladım. Yuvaya girdim. 1, 2, üçlü trabzan, 2 zincir çektim, ipimi aldım. Üçlü trabzanın arkasına 1, 2 trabzan, tekrar bir boncuk aldım, kapattım. Trabzana arkasına girdim, kapattım, ipimi aldım. Aynı yuvaya bir trabzan daha. 2 sefer tığıma doladım. Aynı yuvaya 1, 2, üçlü trabzan, 2 zincir çektim, ipimi aldım. Üçlü trabzanın arkasına girdim. Bir trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. Trabzan arkasına girdim, sabitledim. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. Tekrar 2 zincir çektim, ipimi aldım. Bir trabzan, Bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın arkasına girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Yuvaya bir sık iğne girdim. Tepede yuvaya iki tane bu şekilde boncuklu pipirik yaptık. Tekrar iki zincir çektim, ipimi aldım. Aynı yuvaya bir trabzan, bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın arkasına girdim, sabitledim. 2 zincir çektim. Yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. Bir sonraki yuvayı aşağı doğru iniyorum. Bir sık iğne girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bir trabzan girdim, kapattım. Bir boncuk aldım. Trabzanın arkasına girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne girdim. 2 zincir çektim, ipimi aldım. Aynı yuvaya bir trabzan yaptım. Bir boncuk aldım, kapattım. Trabzanın arkasına bir sık iğne girdim. 2 zincir çektim. Aşağı yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde aradaki tığ battıları da yapıyoruz. Bunu burada tamamladık. Bu şekilde modelimiz gerçekten de güzel bir model. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.